Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün küçük bir özetten sonra videoya başlayacağım. Arkadaşlar bu video çok geç paylaşılmış bulunmaktadır. Bu konu yüzünden sizden üzgünüm. Video çekmeyi unuttum. Boş yere o kısmı. <clears throat> Bir de izleyenler sayısı artıyor ama abonem çok artmıyor. Şimdiden bir abone olup beğenirseniz mutlu olurum. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Neyse, di- diyebileceğim başka bir şey yok. Aykan versus Minecraft sonra. Hadi başla. <laughs> Tekrar giriş yapıyorum. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün bugün silah hardcore bilmem nesi bilmem işte bir, bir şeyi video çekmeyi unuttum. Çok güzel. <clears throat> Şimdi öncelikle bu videoda biraz evi düzelteceğim. Ee, korku serisi ne oldu diyenlere de hemen bir cevap vereyim. Korku serisi bir günlüğüne ertelendi. Böyle oluyor. Başka videolar da isteyenler var. Yani çok oldu söylemez de. Vardır umudum. Yani bu videomuzda bu olacak. Çok isterseniz yarın devamını çekerim. İstemezseniz de bu bundan devam şimdilik bir bölüm daha. Bir dakika. <clears throat> Ehem ehem ehem. Oldu. Bir dakika. Ehem. Evet, şimdi gerçekten oldu. Sesimi arttırmaya çalıştım. Ee, yani anlayacağınız bu video evi düzenleyeceğim birazcık. Birazcık, evet birazcık opsiyonel. Kesinlikle evi baştan aşağı yenilemeyeceğim. Neyse. Ee, yani anlayacağınız bu videoda evi düzenleyeceğim, o kadar. Çok da bir şey olmayacak. Baştan aşağı. Baştan aşağı. Neyse. Ee, korku serisi için dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Veya yani veya bir gün bekleyebilirsiniz. Veya iki veya üç. Bekleyebilirsiniz işte. Sizin kararınız o. Bu videoda umarım sesim fazla gelmişti. Zorla arttırmak zorunda kalmak istemiyorum. Şarjım bittiği için video çekemedim bir yandan. Bir yandan da şey olduğu için yani alınmayın. Ya elimden gelen bir şey yok. Şarjım benim de az. Çok hızlı gidiyor bir de. O yüzden. Yani <clears throat> ee, saat bu gidişle yine on birde, on bire doğru atacağım böyle video. Saat dokuz. onda atacağım.
Yani bu video biraz geç geliyor, farkındayım. Çok farkındayım hatta. Videoyu çekmeyi unuttum. Evet, oyuna daldım. Video aklımdan çıkmış gitmiş. Beynim, beynim, beynim şöyleydi. Bildiğin şöyle diyor. Abi videoyu unuttun. Orada benim beynim. Video mu? Uzun bir süre yani YouTube'a başlayan yeni birisi olduğum için normal böyle şeyler. Yeni değil de bir beş altı ay oldu böyle düzenli video atmaya başlayalı. Ama neyse <laughs> boş verin. YouTube'a başlayalı kesin bir yıl olmadı. Başlayalı bir yıl oldu. Düzenli video atmaya başlayalı beş altı ay oldu. Ben bu takipçi sayısını seviyorum ama yine be-, beğenip beğenirseniz biraz dilenciye giriyor ama yapacak bir şey yok. Abone olma sayısı da azalıyor, beğeni sayısı da azalıyor gittikçe. Bir abone, beğeni hoş olur. Atmazsanız da sıkıntı yok. Ben sizin için içerik üretme, içerik üretmeye devam edeceğim. Bu konuda hiç şey yapmayın. Ee, beni desteksiz bırakmayın. İsteyen ge-, gelmek isteyenler olursa adım her zaman belli. Aykan yüz otuz bir. Bunu da biliyorsunuz zaten. Yani Aykan yüz otuz bir adlı bir kullanıcı bir ben varım büyük ihtimalle. Ada bak. Ne bekliyorsunuz? Adım çok güzel bence benim ama çok fazla kişi beğenmiyor. <laughs> Klasik diyor. Normal, bence de klasik. Yani adımı başka şeyler yapmak gibi bir çok niyetim olduğu söylenemez. Çünkü ben bu addan memnunum yeterince. En azından garip abidik gubidik bir adım yok. Adı düzgün olanlar da var. Ona şey yapmayayım. Yalan söylem. Niye le, tersile oldu bu? Neyse. Şimdi şuralara küçük odalar yapacağım. E, bir tane videomda öyle demiştim. Tabi beynim reset atmıştı bildiğin kendine. Hiçbir şey hatırlamamıştım. Evet, gidip o videoyu tekrardan izledim. Evet, çok zekiyim. Ve bir süre sonra fark ettim ki o seride şeymiş. Bir de korku serisini, bu çok zor olur benim için özellikle. Ve çok eğlenceli olmayabilir ama korku serisini korku serisini hardcore bir şekilde istiyor musunuz? Çok beğendiniz. Belki hardcore olarak daha beğenirsiniz. Ama sinir krizi yaşamayacağım gerçeğini değiştirmiyor. Yani sinir krizi yaşayıp telefonu yumruklarsam bir ay, bir iki ay yokum. Çok, çok güzel bir açıklama yaptım <laughs> bence.
Bence mükemmel açıklama. Sandığı ters yaptım. Diğer videoda evi dediğim gibi. Ya boş yerine onu video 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 <sighs> Türkçem yok. Neyse. Onu videoda konuşuruz. O, o kısımlar video. O başka videonun konusu. Şuradan alalım şunları. Bu videoda evi yapıyorum yani. Şuraya koy. Buraya kuru kafaları koyma sebebim keyif meselesi. Sadece keyif. Böyle havalı duruyor. Benim düşüncem. Ama düşün, siz de bir şeyler yazacak olursanız iğrenç duruyor. Kaldır onları yoksa e, anladın. Öyle bir şeyler yazarsanız kaldırırım. Kesinlikle kaldırırım. Sevmiyorsanız kaldırırım ya, sıkıntı yok. Bu tepeyi böyle yapmayı düşünüyordum zaten ben. Hava bence güzel duruyor. Havalı değil bu. Güzel duruyor ama. Benim hoşuma gidiyor böyle şeyler. Küçük detaylar. Saat dokuzda videoyu çekiyorum. Uyuyakaldım. Acaba niyedir? Saat on ikide kalkıp bütün gün yatmamak olabilir. Neyse. Ee, yani anlayacağınız e, video biraz geç gelecek. Geç geldi hatta. Siz bunu izlediğinizde saat on buçuk veya on bir, ay on, on veya on buçuk olabilir. Ben yine videoyu da atmayı unutma ihtimalim <laughs> yüksek. Şu an beynim hiç çalışmıyor çünkü. Aha. Evet, bitti. Şuradan yine taş alalım. Ama o videodaki gibi en azından çalışmamazlık etmiyor. Bir arama sonucunda beynimi silmişti çünkü dünya. Her şeyi unutmuştum. Bildiğin hipnoz. H P. Ne alaka sorgulamayın. Yorumlarınız beni mutlu ediyor. Bir yorum da atarsan çok güzel olur. Bu serimde yatmama kuralı diye bir şey olsa yani em, bir düşüneyim. Öyle bir kural olsa şimdi ilk olabilecek şeyler. Yukarıda bağırmayın, video çekiyorum. Zombilerden bahsediyorum. Kiraz ağacı toplamıştım. Ya şimdi çok kötü yorumlar gelecekmiş gibime geliyor.
<clears throat> Sizin için elimden geldiğince iyi içerikler üretmeye çalışıyorum. Tabii bir bilgisayarım falan bir şeyim olmadığı için çok mükemmel içerikler üretemiyorum. Siz de biliyorsunuz. Benim bir telefonum var. O da yanlış anlamayın da yani anlayacağınız gibi S, S bir marka. Devamını getirsem şey yiyeceğim. Adı neydi uyarı? Aa, geçemedim. Şuraya blok koymak varken ben niye kendimi riske atmayı yeğliyorum ya? O, o, crafting'i ben niye buraya koymuşum? Şuraya şöyle. Kır bunu. Buraya yani küçük oda yapacağım bir tane. Odacık. Merhaba zombikler. Hayat nasıl gidiyor acaba? Zombiler alemine bir ara gitsem mi? Zombiler alemi modu bile bulurum ben ya. Siz isteyin yeter. Siz isteyin ben gider Mona Lisa yapma modu bulurum. <laughs> So sorgulama. Hayır, Squid Game'deki bu arada. Squid Game'deki dalgona şeker kalıbındaki Mona Lisa yapma modunu da bulurum. Siz isteyin yeter. İşim zor olur. <laughs> Ama belki bulurum. Ee, merhaba, merhaba. Ee, ben, ben, ben bir istek için gelmiştim. Ee, video, videom, videoma, videoma, videoma salça olmayın. Videoma salça olmayın dedim, iyi ki elli tane kişi geldi. Aha biri gitti. Bir şunları keselim. Farm oldu burada iyice. Giber. Hemen yatalım. Yatmamı kuralı eklememi istiyorsanız veya eklememi istediğiniz bir kural, kura, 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 kural varsa söyleyebilirsiniz. Çekinmeyin. Zaten game mode yasak olduğunu herkes biliyor. Bir zahmet onu şey yapmayın. Yazmayın. O yazan kişiyi ben şaka şaka. Ama öyle bir şey yazarsanız ben <laughs> cidden siz. Şimdi bura kaça kaçlık? iki, dört, üç mu? üç. Aynen üç. Ben böyle konuşmayı seviyorum ya. Yani şakasına böyle konuşuyorum çoğu zaman. Eğlenceli bir de. Hoşuma gidiyor benim böyle konuşmak. Hoşuma gidiyor.
Şimdi burayı genişletme zamanı. Ve bu en uzun işlem olacak. Videoları daha fazla edit istiyorsanız bir şartım olabilir. Edit yaparım ama ben edit yapmakta kötüyüm. Herkes bunu biliyor. Beni uzun bir süredir takip eden kişiler bunu çok iyi biliyor. Benim edit yeteneğim yok. O yüzden yani isterseniz çok zor ama edit öğrenebilirim. Ciddiyim. Siz isteyin yeter. Her şeyi yaparım. Her şeyi derken abartmayın ama. iki yüz lira Google Play kart. Aynen yaparım onu. Onu yapacağım zaten yakında. Yakın bir süre onu yap, yakın bir sürede onu yapacağım, haberiniz olsun. Ani bir şey yiyebilirsiniz, baskın. Çünkü videoyu yani bildirimleri açmayan veya abone olmayan çok fazla kişi göremez. Ve bu benim çok işime gelir. Kendim kullanıyorum. Kimse almaz. Ya uf. Şuradan iki tane kazma. Böyle olunca da biraz şey oluyor. Farkındayım ama yani kimse almazsa ben ne yapayım? Tekrar mı Playcode çekiliş yapayım? Yapamam vallahi. Bir kere almadınız mı? O zaman bir daha da alamam. Bir şansınız var. yüzde elli o da zaten kişi sayısına göre değişiyor. Diyelim yüz kişi mi katıldı? Yüzde böyle kaç ya? on desek on kod var. Yüzde otuz falan. <laughs> Matematiğim iğrenç. Şurayı çok büyük yapmayacağım. Odalar yapacaktım normalde. Ben buraya malikane yapıyorum ama. <laughs> Çok zekice. Videolarda kendime gülüyorum, mantığa bak. Çok zekiyim. Zeka fışkırıyor. Şu anlık amacım beş yüz olmak, haklı olayım. beş yüz olduğumda yani güzel güzel Google Play'ler dağıtacağım zaten. Hmm, bunu beklemiyordum. E, kanka ben sizi beklemiyordum ama ya. Videonun ortasında bir saattir bağırıyorsunuz zaten. Allah. Kanka kardeşlerim bir şöyle. Siz, siz orada ne işiniz var bir de? Şuradan hepsini bir keseyim. Tamam. Tamam. Sadece şaka yapmıştım. Tamam gidin buradan, bir daha görüşmüyorum.
Bura böyle olacak. Bir nevi sandık odası. Sandık odası olacak burası benim için. Niye acaba? Bu yukarı yani elli altmış tane sandık koyacağım. Yok, a, e, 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 anladınız. Anlayan anladı. Eve bak. Şuradan giriliyor. Bu ağaç niye büyümedi bir de? Dur ben onu büyüteceğim. Kemik tozu getiriyorum. Bu ağacı koyma sebebim en oyunumu kastıran ağaç olması. Tüm ağaçlar neredeyse oyunumu kastırıyor, farklı konu. O ağaç sayesinde oyunum kastığında burası benim evim isteyebileceğim. Çok zekice. Videodayken de oyunum patlayacak. bir, iki, evet iki de büyüdük. Çok iyi. Şimdi şurayı da bitirelim hemen. Evet, şimdilik burası böyle oldu. Mükemmel denemez, demem de. Ben fikri sizlere bırakıyorum çoğu zaman böyle şeylerde. Ama benim kendi fikrime göre, yanlış anlamayın, <laughs> iğrenç oldu. Biraz egoist olacağım ama farkındayım. El, elmas topladığımda burayı full elmas yapacağım. Çok zekice. Evet, yerin altından elmas çıkıyor. Hem de blok. <laughs> Opsiyonel. Yani buraları e, şöyle her yere elmas yapmayı düşünüyorum. Burası benim base'im sonuçta. Böyle bir şey yaptığım için beni linçlemeyin. Ne yapayım? Keyif meselesi. İst-, isteyen istediğini yapar. Ama size de soruyorum. Yapayım mı yapmayayım mı? Bence yapayım. Niye olmasın yani? Neden olmasın? Benim ölümümü izlemek <laughs> daha iyi değil mi? Veya ben her türlü ya onu video dışı yapacağım ya video içi yapacağım. Video içi yaparsam oraları keseceğim. Video dışı yaparsam öyle öyle yapacağım. Ha, yanlış anlamayın. O anlamda değil. Yani iki saniyede bir çıkacağım. Şey, Reels izleyeceğim. Tekrar döneceğim. Reels izleyeceğim. Tekrar döneceğim. En sonunda bittiğinde de sonunda bitti. Anladınız siz diyeceğim. Yani. Niye öyle diyorum? Çünkü sözün de yani son sonucu devamlı getirirsem, evet sonuç, evet sonuç, sonuç, sonuç. Neyse. Onun devamını getirirsem ya kısıtlama yiyorum ya da başka bir şey oluyor. Ondan dolayı söylemiyorum. Şimdi kapattık burası. Şimdilik bunu izliyorum. Bu sizi çok bu sizi çok alakadar ediyor mu? Galiba hayır. Ana hesapta kalmayı unutmuşum.
Nam nam. Şuradan bir de ekmekleri al. Neredeyse zaten video bitti. Yani isteyen istediğini desin ya. İzlediğim yani izlediğim kişiler de var. Ana hesabımdan hiç, hiç kimseyi takip edemem. Yan hesabımdan takip ederim. O farklı konu. Bir dakika. Yan hesabımdan ben insanları takip ederim. O farklı konu benim için. Çok sevdiğim YouTuber'lar da var. Ama hiçbirini ana hesabımdan takip etmem. Sebebi de şu. Çünkü yani neden bunu izliyorsun falan diye şimdi insanlara açıklama yapmayı sevmem. Çoğu zaman ya, şeyde ana hesabımda oluyordum da ya, son video izlediğimden onunla kalmış. Yani şunu da aldım. Sadece izliyorum. Bir şeyim yok yani. Bir amacım yok. İzlemek için izliyorum. Keyif meselesi. Çoğu zaman eğlenceli oluyor. Şuradan şunu yaptım. Ee, hemen şuradan odun. Oo. Size alakadar çok etmeyen bir şey ama söylemek istiyorum yine de. Ben şu an konuşmakta zorlanırken video çekiyorum. Ciddiyim bu konuda. Niye konuşmakta zorlanıyorum? Hemen onu da söyleyeyim. Çoğu zaman çünkü orada ne var? Bir şey yok, tamam. Çünkü çoğu zaman dur şöyle yapayım. Çünkü çoğu zaman yani garip olacak farkındayım ama ağzımın içinde bir şey çıktı. Böyle yara gibi bir şey düzelmiyor. O yüzden. Ve videoyu bitirmek üzereyim. Ve bu, o bana çok acı veriyor. <laughs> O yüzden konuşmakta zorlansam da videoyu yine de çekiyorum. Emeğim için bir <laughs> beğenirsen cidden çok iyi olur ya. Bu videoda çok beğeni dilendim, farkındayım. Ama yani kimse beğenmiyor. Veya abone abone sayısı da azaldı, beğeni de. Beğeni çok azaldı hatta. Yani o yüzden size söylüyorum, unutuyorsanız lütfen yapın. Ama yapmak istemiyorsanız da dediğim gibi canınız sağ olsun. Şunu da kapattım. Şimdi iki, dört, altı. altı tane. Daha odun çıkar mı sandıktan? Ee, pembe odun mu? Kiraz ağacı. Ben kiraz ağacını seviyorum ya. Yanlış anlamayın. Farklı konudan değil. Tatlı duruyor bence. Benim düşüncemdir. Bu yani sadece keyif söylüyorum. Bir de canım sıkılıyor. Sebe- canımın sıkılmasıyla konumuzun hiç alakası yok.
Şuradan altı tane yapalım. Yaptım. Ve evet, bitti. Son buraya biraz daha sandık koyacağım. Etrafı falan şey koyacağım. Bir de şundan sablo nerede? Bir de şuraya şundan bir, şöyle şöyle iki, üç, dört, beş, altı. Tam da istediğim gibi oldu. Şimdi buraya eşya çerçeve koyacağım. Bende deri var mı? Bura, bu seri bitmeden önce bu serinin şeyin amaçlarını buraya yazacağım. Elitra bulmam lazım. Ama kullanamam. Şuraya koyacağım. Bende deri var mı? Var. Var. Üç tane var. Ses gelmiyordur umarım. Şunu yapıyorum. İlk buraya elitrayı koyacağım. Biraz saçma duruyor ama benim için uygun. Buraya şimdilik idare benim eşyalarımı koyacağım. Her video girişimde onlar her hareket ettiğinde bir cezam olacak. Bak biri öyle olacak. Biri biri böyle. Unutmayın. Sonuncusu da şu anlık sonuncu yap bunu yapabiliyorum. Sonuncusu da kazmam şöyle olacak. Aynen, mükemmel oldu. <laughs> Çok garip. Neyse. E, bunların şekillerini unutmayın. Diğer videoda biri bile hareket etmişse çok büyük bir cezam olacak. Ve biz, siz bunu vereceksiniz. Neyse. Yani anlayacağınız. Ben kapatışımı yapayım. Neyse. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediysen bir beğenirsen mutlu olurum. Beğenmezsen de canı sağ olsun dediğim gibi her zamanki. Neyse. Video bu kadardı yani. Ne bekliyordun? Hala bekliyor musun? Bekliyorsan helal olsun. Buraya kadar izlediysen yorumlara bir de yorumlara bir şey yazmaya gerek yok. Bir şey yazıyorsan yaz. Yazmıyorsan da yazma. Sıkıntı yok. Neyse. Video bu kadardı. İzlediğin için teşekkürler. Sen adamsın. Yani hadi bay bay.